Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, AK Parti Ankara Kadın Kolları 7. Olağan Kongresi'nde konuştu. Enflasyona ilişkin önemli mesajlar veren Şimşek, hedefimiz enflasyonu bu yıl %21 seviyesine düşürmek, arz yönlü politikalarla enflasyonu indireceğiz dedi.
Pahalılığı probleminin farkındayız. Ve biz bu problemi çözmek için de şu anda bir program uyguluyoruz. 2022'de 2023'te enflasyon yaklaşık %65 civarı. Geçen sene biz %44 civarına indirdik. Bu senede hedefimiz %21'e kadar düşürmek. Enflasyon inecek. Sadece para politikası, maliye politikası, gelirler politikasıyla değil. Biz enflasyonu arz yönlü politikalarla da düşürmeyi hedefliyoruz. Biliyoruz, özellikle dar kesimle vatandaşlarımız için hayat pahalılığının en önemli bileşeni kiradır. Önümüzdeki dönemde bir konut seferberliğiyle konut arzını artırarak kiraları bu anlamda daha çok konut üreterek kontrol altına almayı ümit ediyoruz. Konut arzını artırmak için en önemli programımız tabii ki deprem bölgesinin yeniden inşasıdır. Deprem bölgesinde şu ana kadar 201 bin konut yapılıp teslim edildi. Ama bu sene içerisinde en geç önümüzdeki sene ortasına kadar inanıyorum ki 453 bin konut teslim edilmiş olacak. Biz çalışanlarımızı enflasyona ezdirmedik. Bakın, net asgari ücret AK Parti hükümetlerinden hemen önce 184 liraydı. Bugün 22 bin liranın üzerine çıkmış durumda. Enflasyon etkisini bir kenara bırakırsak, yani enflasyondan arındırırsak %293 artmış. Böyle bir dönem yok. Gerçekten reel olarak muazzam artmış. En düşük memur maaşı da 392 liradan neredeyse 44 bin liraya çıkmış durumda. Bu en düşüğü. Böyle bir dönem yok. Yine en düşük emekli maaşı 66 liraydı. Evet, sadece 66 liraydı. Bugün neredeyse 14.500 liraya çıkmış durumda. 2024 yılında son bir yılda 1 milyon vatandaşımıza iş bulmuşuz. Yani programla enflasyonu düşürürken istihdamı arttırmaya devam etmişiz. Ama kadın istihdamını biz toplam istihdama oranla 2 kat daha fazla artırmışız. Nasıl? 4.8 milyondan 11 milyon civarına çıkartmışız kadın istihdamını. Eğer Türkiye OECD ortalamasını yakalarsa kadınların iş gücüne katılım oranında Türkiye sınıf atlayacak. Yüksek gelirli ülkeler grubuna katılacak. Türkiye'nin milli geliri hiçbir şey yapmasak %20 daha yukarı çıkacak ve böylece Türkiye kalıcı bir şekilde yüksek gelirli ülkeler grubuna girmiş olacak. Cumhurbaşkanımızın hedefleri doğrultusunda biz çiftçimize, esnafımıza, üreticimize, yatırımcımıza, ihracatçımıza kredi anlamında, finansmana erişim anlamında, kredi maliyetleri anlamında muazzam destekler sunuyoruz. Destek vermediğimiz bir alan var, o da tüketim ekonomisi. Biz verimlilik istiyoruz. Biz ülkenin kalkınmasının ancak ve ancak yatırımla, istihdamla, üretimle ve ihracatla olacağına inanıyoruz.